Gebeysen 9 ay. Yok değil benim zekamla oynuyorsan. Bir günlük ömrün var gelin.
Bana bir şey mi demişsin Füsun Bey Hanım'ım? Beğenmediysen değiştireyim mi?
Çık.
Baş üstüne. Aha.
Afiyet olsun Füsun.
Beni mi özledin Azize?
He, yüzüne hasret kaldım. Dedim şimdi Füsun sofrayı donatırmıştır yemek saati. Ben de gideyim dedim. Bana da bir tabak koyuver Şeyda. Birlikte bir yemek yiyelim.
Ne istiyorsun?
Bugün benim en mutlu günüm biliyor musun Füsun?
Vallahi savaş çıkacak.
Çünkü oğlum öldü zannedip bana koştu. Bana bir şey olduğunu sandı. Onu gördüm ben bugün. Ya sen Füsun? Ha? Sana ne olacak? Kızın 2 günlük bebekken onu terk ettiğini öğrendiğinde sana ne olacak? Kızın senin için koşacak mı? Yoksa sana lanet mi edecek?
Bana savaş açıyorsun he Azize?
Sana savaş açıyorum Füsun. Oğlumun bana bir kere ana demesini istedim. Ama sen fırsat vermedin. Şimdi ben de sana acımıyorum. Kızına her şeyi anlatacağım. Ben gerçekleri silah olarak kullanacağım. Kızın seni benden dinleyecek. Hadi sana afiyet olsun.